Şeyin farkındayım.
Kuretülen, maalesef ki sen de şunu görüyorum. E, kendini hiç sorgulamıyorsun. Ben zaten diyorum ben şurada bağırdıysam evet hak, haksızım falan filan. Bunları ben hep söylüyorum sana. Ama senin ağzına hiçbir kere ben şurada hata yaptım lafını duymadım. Altarda
Oğlum ben de senin hatalarını dökeyim ortaya.
Hatalarını değil söylüyorsun ya bana, bağırdın diye döküyorsun işte.
İşim gücüm yok.
Bağırdın diyorsun bana beş kere diyorsun. Söylüyorsun işte.
Bu da güzel bir strateji herhalde.
Kuretülen sen neden bahsediyorsun ya? Kafanızda neler dönüyor onu anlayamıyorum. Bak Altar ve sana söylüyorum. E, beni konuşturacaksın şimdi. Girmişiz son düzlüğe. E,
Bağla bağla. Bütün her şeyi buna bağla.
bak girmiş.
Bütün başarısızlıklarımı, bütün her şeyimi buna bağla.
Bak girmişiz son düzlüğe.
Bağla.
Anladın mı? Herkesin başka düşünceleri burada görüyorum. Ee, yani benim e, bir şey söyleyeceğim. Buradaki olan e, ona bir şey söylüyor, ona bir şey söylüyor. Bunları e, idare etmeye çok ihtiyacım da yok. Anladın mı?
Etme. Etme.
Hep sizi düşündüğüm için yapıyorum bunu.
Etme. Şikayet edeceksen etme.
Hayır, sizi düşündüğüm için yapıyorum.
yedi yirmi dört Altar bunu yapıyor, Kaan bunu yapıyor diyorsan etme.
Bağırma.
Kimseyi idare etme.
Tamam, ele güne karşı rezil olun gidin hep o zaman buradan. O zaman hepiniz rezil edin.
Etme, şikayet etme o zaman arkadaşım ya.
Tamam, o zaman o zaman hepiniz rezil olun gidin buradan.
Herkes rezil olsun. Herkes kendi yaptığını yaşasın.
Hepiniz birbirinize girin. Girin birbirinize hepiniz.
Aynen.
Anladın mı? Rezil olun gidin hepiniz o zaman buradan.
Sanki dinliyordu herkes seni.
E dinlemiyorsa e, zaten e, bu gözüküyor yani.
Gözüküyor. Herkes kendi bildiğini okuyor. Sen buradaki herkesin seni gerçekten sen e, kendi dinlediğini mi sanıyorsun?
Evet. E dinlemiyor ama ama şu var hanımefendi, e, üç ay, beş ay, yedi ay ne söylersek dinleniyordu. Önemseniyordu değil mi? Ama herkes bir şey oldu. üç ay geçti, beş ay geçti.
Evet, o zaman kimse kimseye saldırmıyordu. Kimse kimseye hakaret etmiyordu. Kimse kimseyi küçümsemiyordu.
Tamam ben
Önüne bir tabak yemek geldiğinde teşekkür ediliyordu.
tamam ben kime saldırıyorum? Ben birine saldırıyor muyum?
Sana saldırdığımı mı düşünüyorsun?
Ben adımda yanımda oluyordun.
Tamam ama bak oluyordum, şimdi olmuyorum, olmuyorum, oluyorum falan. Bu senin, senin.
Şimdi ağlatıyorsun sürekli.
Tamam bir şey diyeceğim. Sana bu e, bir şey diyeceğim.
Mutlu etmeyi de geçtim yani.
Sana bu hani sana bilinçli zarar vermeye çalıştığımı mı düşünüyorsun? Hayır. O zaman diyorsun ha, aldığımda yanında oluyorum. Şimdi olmuyorsun diyorsun. Ama
Zaten bu bitirecek herkesi yani.
ne yanırsa?
Yarışma hırsı.
Evet. Sende de var.
Bende yok. Keşke bende olsa.
Sen, sen öyle görüyorsun. Sen öyle göremiyorsun kendini.
Keşke bende de olsa.
Bende de var, herkeste de var. Ama ben e, onu
Sen kendinde olduğu için de öyle olduğunu düşünüyorsun.
ben kontrol edip ben kontrol edebiliyorum onu.
Sendeki hırsın zerresi yok bunlarda.
Ben onu kontrol edebiliyorum yani.
Sen öyle düşünmüyorsun. Olimpiyatlarda eğer kontrol edebilseydin o hırsını gerçekten birinci olurdun.
Ne alaka?
Daha akıllı hareket etseydin, daha stratejik hesaplar yapsaydın, daha güzel düşünceler yapsaydın.
Nasıl? İşte ayak tenisini, ayak tenisini aldık. Adamları yakaladık. Aldık.
Ayak tenisinde.
Şampiyon olduk. E tamam. E badminton benim oyunum değil ki. Bana ne, olimpiyat çok da önemli.
Ben oradan yola çıkarak söylüyorum.
Çıkarım. Kazanmak için çıkarım. Sonuna kadar e, mücadele ederim. Ama
Evet, sen bir şey yapma, sen bir şey yapma, hepimiz birinci olacağız deyip kimsenin birinci olamaması gibi.
şey mi zannediyorsun? Sana e, atmadığımız on topu sana atsaydık birinci mi olmuştuk? Onu mu diyorsun yani?
Hayır.
Sen mi yapacaktın yani?
Güven. Beş harfli.
Maçları mı alacaktın?
Güven. Güven duygusu.
Şunu duymak istiyor musun? Evet, futbolda sana güvenmedim. Ya sen futbolda da sana güvenmemi mi bekliyorsun?
Evet, güvenmedim bak.
Sen şunu anlamıyorsun sen.
Güvenmediğin için üç tane gol attım değil mi?
Bak sen sen futbolda bir şey diyeceğim.
Kadın halinde. Tuncay'la göz göze burun buruna girdim.
Sana futbolda güvenmemi mi istiyorsun? Sen bu kadar mı hani şey yaptın yani, anladın mı? Orada da mı güvenmeni?
Futbolda değil hiçbir de güvenmedim.
Ne? Sana bırakalım, her şeyi sen yap istiyorsan. Bütün her şeyi sen ee, koordine et. Her şeyi.
Hayır, sen, sen kendinden başka kimsenin senin yaptığın şeyi yapmasını istemiyorsun. Bu kadar açık ve net yani. Rahatsız oluyorsun. Bunda da olman çok normal.
E, tamam. Tamam, rahatsız oluyorsun diyorsun.
Bir yarışmacısın.
E, rahatsız oluyorsun diyorsun.
Bir amacın var.
Rahatsız oluyorsun diyorsun.
Amacın için yapman çok normal böyle şeyler.
Tamam, rahatsız oluyorsun diyorsun. Peki rahatsız olduğunu biliyorsan niye devamlı oraya e, müdahale etmeye çalışıyorsun?
Kimse kimseye bir yere müdahale etmiyor. Herkes burada hakkını arıyor, anladın mı?
Ee, hakkını arıyorsan o zaman o zaman ne olacak biliyor musun?
Evet.
Herkes bireysel yarışmacı. O zaman bireysel olarak herkes arasın hakkını. Ne diyeyim o zaman?
Evet ama ona rağmen bir de yine alttan almaya çalıştım.
Kim? O zaman o zaman bireysel olarak herkes o zaman bireysel olarak herkes arasın hakkını.
Dış kapının mandalı gibi durdum her yerde.
Kuretülen ben hangara ilk girdiğim yere hesap kitap yapıyorum. Kusura bakma. Şimdi biz bir grup olarak geldik. Grup olarak devam ediyoruz. Herkesin hakkını gözeterek hesap yapıyorum. Aa, Ben farklı hesap yapacağım. Öteki ben farklı hesap yapacağım artık. Son düzlüğe geldik falan derlerse herkesin hakkıdır.
Buradaki bu grupta, bu grup, bu grupta, bu grupta senden sonra kendimi bile koymuyorum.
Hakkıdır. Hakkıdır. Bir şey diyeceğim. Herkesin hakkıdır. Herkes istediği hesabı yapabilir.
Kendimi hiç koymuyorum. Senden sonra grup bilincini tek bir kişi taşıyan var, o da Altar.
Altar mı?
Sen ve Altar. Öyle.
Altar mı?
Aynen öyle.
Altar mı?
Egosu başka, bak.
Önceden öyleydi.
Egomanlık başka.
Önceden öyleydi.
Egomanlık başka.
Önceden öyleydi. Önceden, önceden.
Öyle değil, ben öyle düşünmüyorum.
Önceden öyleydi.
Egomanlık başka.
Önceden öyleydi.
İnsanın kendi egolarının olması başka bir şey. O kendi egolarını bu grup bilincine vurmak o çok çok başka bir şey, anladın mı?
Sen de göremediğin nokta o. Önceden grubum, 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 grubum diyordu.
İnanmışsınız bir şeye. İnanmışsınız bir şeye.
Önceden hep grubum, grubum, grubum diyordu. Şimdi artık hep ben, ben, ben diyor. Farkındasın değil mi?
Der. Acaba ona dedirttiren bu durumu dedirttiren ne? Ya da onu ondaki bu özgüven eksikliğini azaltan şey ne?
Özgüven eksikliği mi, özgüven patlaması mı?
İkisi de. İkisi de.
İkisi nasıl oluyor aynı anda?
İkisi de aynı anda oluyor. Crescendo. Oluyor yani. İkisi de oluyor.
Vallahi hepiniz e, bireysel yarışmacısınız. Beni de ilgilendirmiyor. Herkes kendi hesap yapmak istiyorsa yapsın o zaman. Ne diyeyim, ben kimseye bir şey diyemem yani. Diyemem ama ben sadece bunu e, öngörülerimle söylerim. Herkesin kendi başına işe kalkışması demek, herkesin sonunu hazırlaması demek. Ben bunu açık açık söylüyorum. Açık açık öngörü yani bu. Daha önceden deneyimlerle e, görülmüştür. Örnekleri vardır. İçeride on dört kişi var çünkü daha. Anladın mı? İnsanlara suç atmaktan e, artık vazgeçin. Dedirten, yaptırtan. Adamlar bana e, ağza alınmayacak laflar ediyor. Ben onlara bir şey yapmıyorum. Değil mi? Kimse bana bir şey yaptırtamıyor demek ki zorla. Aileme kadar laf ediyorlar biliyorsun. Kalkıp vurmak için her şeyi yapıyorlar. Yapmıyorum ama değil mi? Demek ki ben kendime hakim olabiliyorum.
Laf atmıyorsun. Kızdırıyorsun. Sen onları kızdırdıkça da onlar senden bana, benden sülalemize kadar her şeyi söylemeye hakkı e, söylüyorlar yani.
Suçlusu benim değil mi? Suçlusu benim değil mi? Ben miyim?
Senin söylediğin her cümle nasıl ben sinirleniyorum, nasıl Altar sinirleniyor. Onların da e, seni sevmemelerine rağmen, seni bir rakip görmelerine rağmen bizden bin kat daha hırslanıp e, o sözleri söylemesi çok normal.
Çok normal. Haklılar.
Tabii ki de e, haklılar demiyorum.
Haklılar mı yani?
Sen kızıştırdığın için, sen diyorsun ki ben onlara hiçbir şey söylemiyorum diyorsun ama sen onları kızıştırdığın için onlar bir kat daha çok saldırıyor.
Ben mi yapıyorum? Onların e, durduk yere saldırmalarını ben mi yapıyorum?
Durduk yere saldırmalarından bahsetmiyorum.
Ben mi yapıyorum yani?
Onların zayıf noktalarını bildiğin için oradan e, vuruyorsun onları, anladın mı?
Yarışma bu.
E, tamam, ben de onları oradan vur.
Yapmıyor mu? Onlar yapmıyor mu? Onlar yapmıyor mu? Ben bu işte profesyonelim diye mi kabahatim var? Onlar da yapıyorlar.
O başka bir şey.
Ya onlar da yapıyorlar. Beceremiyorlar. Bu sefer hakaret etmeye başlıyor. Küfür ediyorlar. Saldırıyorlar, anladın mı?
Tamam, o doğru. Doğru.
E tamam, tamam bu işte konu bu.
Doğru. O doğru.
Onlar beceremedikleri için zaten ağzını bozuyorlar. Hakaret ediyorlar. Ee, o zaman ne problem ne?
Hiçbir şey.
Problem ne yani? Ama e, senin bu konuşmalarının nerelere gidebileceğini hesaplıyor musun sen söylerken? Bunları hesaplıyor musun yani?
Tabii ki.
Hesaplıyor musun?
Tabii ki hesaplıyorum. Çok da hesaplamama gerek yok. Beni seven insan böyle de sever yani, anladın mı?
Öyle. Ee, sen ee, iki yüz seksen gün senin yanında olan, e, seni seven birine istemiyorsun laf söylemesini. Espri de yapsa sen istemiyorsun. Farkındayım. Ama maalesef ki tamam ama maalesef ki sen de sus.
Espri mi onlar ya? Çevirme ya.
Tamam, sen de susmuyorsun.
Sen benim hatamı yirmi kere burnuma burnuma bu kadar insanların ismini söylüyorsun. Murat abi bir şey söylediği zaman espri yaptı.
Tamam. E, tamam e, ama sen de susmuyorsun.
Yok gül attı.
Onun da farkındasın değil mi?
Susmam.
Ha, onun farkındasın ama.
Susmam. Çünkü ben onun yüzünden dört kişiden azar işitmek zorunda değilim.
Farkındasın. Bağırıyor hala. Hala bağırıyor.
Anladın mı?
Kimmiş o dört kişi?
Araştır bul. O kadar gözlem yapıyorsun, strateji yapıyorsun, onu da gör.
O geliyor trip atıyor. O geliyor bir şey söylüyor. O geliyor hakaret ediyor.
Kuretülen, e, Kuretülen e, zaten ne oluyor biliyor musun? Bunları kaldıramadığın zaman e, ne oluyor? Bir problem yaşıyorsun burada.
Evet ama ben onun yüzünden yaşıyorum.
E, tamam ama e, Kuretülen bir şey söyleyeceğim.
Onun yüzünden yaşıyorum.
Ben de hepiniz yüzünden yaşıyorum ve ben kimseye şikayet ediyor muyum? Ben de hepiniz yüzünden yaşıyorum. O geliyor trip atıyor, bu geliyor trip atıyor, o geliyor laf sokuyor. Ben de hepiniz yüzünden yaşıyorum.
Sen de trip at o zaman arkadaşım.
Ya niye atayım? O zaman herkes birbirine girsin.
At. Girsin. Girsin herkes patlasın da rahat.
Girsin mi? Şey mi yap ondan sonra bütün her şeyi dağıt, yık her şeyi, ondan sonra rahat nefes mi alacaksın o zaman?
İşim gücüm yok sanki. Bunlarla uğraşacağım.
Kim? Ama bak sen o niyetle yapmıyorsun ama yaptığın şeyler ona sebep olacak diyorum sana.
Sen zaten sürekli böyle eleştiriler ve yorumlar yaptığın için insanlar sana kurreyi bırak yarışmaya devam et.
E peki hiçbir zaman tamam bir, bir saniye bir saniye bir saniye.
Kurre grubu yıkar böyle böyle devam eder der yani.
Ben hiç zaman böyle bir eleştiri yaptım mı?
Der ya. Bunların bütün sorumlusu sensin.
Böyle bir eleştiri yaptım mı? Şimdiye kadar yapmadım.
Çok.
Ama insanlar yazıyor.
Bin kere yaptın.
Yazıyor.
Bin kere yaptın.
Yaptım mı?
Evet yaptın.
Ya Kuretülen bak e, beni sinirlendirme. Ne zaman yaptım ya?
Kaç kere yaptın? Yok grubu bölüyorsun.
Ne zaman yaptım?
Yok grubu aşağıya çekiyorsun. Yok böyle yapma. Yok şöyle yapma.
Ne zaman dedim onu? Ne zaman? Eski bana eski eski tarihlerden bahsetme.
Yüz bin kere söyledin. Eski tarihlerden bahsetmiyorum. yirmi beş Temmuz'dan sonraki kırk beş elli gün arasından bahsediyorum.
Grubu aşağı çekiyorsun hemen dedim he. Dedim mi?
Çok söylüyorsun. Yok grubu aşağıya çekiyoruz. Yok böyle.
Bu lafı dedi, dedim mi sana?
Kaç defa söyledin içeride yok röportajda cevap vermeyin. Yok grubu aşağı çekiyorsunuz. Yok bu sana zarar verir. Yok şu şöyle olur. Yok böyle. İnsanlar bunu anlamayacak.
Ağzına geleni söyle. Tamam, ağzına geleni söyle.
İnsanlar, insanlar bunu anlamayacak şey değil mi?
Ağzına geleni söyle. Ağzına geleni söyle. Üzülürsen sorumlusu sensin. Bitti.
Elimden geldiği kadar herkesi haddimden fazla yeterince alttan aldım.
Alttan almış halin mi bu?
Evet. Evet.
Kuretülen, ben seninle tartışmak falan istemiyorum. Ben insanların da seni bu halde görmek istediğini düşünmüyorum. Ama sen ısrarla e, bu
İnatlaştırma o zaman arkadaşım. İnatlaştırma. Sen insanları inatlaştırırsan, üslubuna dikkat etmezsen insanlar da sana öyle cevap verir. Altar da gelir sana o tarz cevap verir. Ben de sana gelir böyle cevaplar veririm yani.
Kuretülen, e, ben ciddi kararlar düşünüyorum Altar ve senin hakkında.
İnatlaştırıyorsun insanları.
Ben sana söyleyeyim. Beni çünkü bu biliyor musun?
Biliyorum.
Siz yapıyorsunuz. Sen niye kendine bakmıyorsun?
Biliyorum çünkü bunu yüz kere söyledim bana bunu.
Yüz kere mi söyledim?
Evet yüz kere söyledim. Her gün söylüyorsun.
Kuretülen seninle konuşulmuyor, farkında mısın?
Her gün duyuyorum yani.
Bir kelime konuşuyoruz mesela diyelim bir on dakika yirmi dakika sohbet ediyoruz. Bir kelimeyi alıyorsun içinden, kafada bir başlıyorsun kurmaya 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 makine gibi böyle.
Evet, o bir kelime en az yüz kere söylenmiştir. O da izliyor orada.
E, madem benim söyleyeyim. Abi sen yat istiyorsan. Yatacak mısın?
Evet.
Tamam abi, yarın görüşürüz.
Ama hiç ayıp olmadı değil mi?
Git. Git. Git git.
E, Kuretülen e,
Gidebilirsen çok ciddiyim yani. Ben hallederim, merak etme. Güvercin izlerim burada.
yok. Yok yani. Maalesef ki yok yani. E, yarışmanın yarışmaya ne kadar önem verdiğimi biliyorsun. Yarışmanın tamam.
Kusacağım artık. Yemin ediyorum bu hırsından dolayı kaybedeceksin. Bak buraya yazıyorum.
Tamam. E, sen bu lafı söyledin diye sen de kaybedeceksin. Bunun farkındasın değil mi?
Ben e, bunu bana binlerce kez söylemene gerek yok.
Bunun farkındasın. Tamam, ben de farkındasın.
Binlerce. Bana de ki arkadaşım ben gideceğim, yatmak istiyorum, yorgunum. Bu kadar açık ve net ya.
Öyle mi diyorsun sen? Öyle mi düşünüyorsun?
Evet aynen. Yarışma benim için çok önemli. Arkadaşım git nereye gitmek istiyorsan git, kimle sohbet etmek istiyorsan et yani.
Arkadaşım. Bak çok e, beni konuşturacaksın şimdi, konuşma üslubun falan var ya.
Anladın mı? Evet. Evet. Tamam Semih yani git git kimle sohbet etmek istiyorsan et, konuş, sohbet et.
Kuretülen bak şu an beni kendinden itiyorsun, farkında mısın?
Ben çok itildim zaten.
Hadi kalk. Ne aa? Hadi burada yatılmaz. Kalk bir tanem.
O, o gidiyor bir şey.
Her tarafına sinek konmuş bir. Soğuk olur iki. Romatizmayım diyorsun üç. Al terliklerim burada. Hadi geç hangarın içi, içerisi. Ama burada yatılmaz bir tanem sen. Burada donarsın, öyle geleceğim geleceğim yok. Kalk gülüm hadi, hadi kalk. Kalk bir tanem kalk. Tamam git hemen yatağına kıvrılıver yatıver. Hadi bak terliklerim burada. Hadi. <laughs> Pardon <laughs> ben şey.
Bak e, gerçekten
Hadi bir, hadi bir çırpıda kalkıver.
e, konuşturacaksın beni şimdi ama e, yarışma senin düşündüğün gibi ilerlemiyor.
Burada yatılmaz. Hasta eder seni. Çünkü sen diyordun sabaha kadar üşüyorum. Hangarın içinde bir de.
Senin düşündüğün gibi de ilerlemiyor.
Tamam, ben de sana bir şey söyleyeceğim.
Senin düşündüğün gibi hiç ilerlemiyor.
Sen şimdi sen benim e, en yakınımdaki kişisin değil mi?
Hiç ilerlemiyor. Nasıl dinliyor?
Sen en yakınımdaki kişisin değil mi?
Sen bir düşün, kararlarını ver.
Sabret. Sen bir yarışmacısın. Sen de hesabını kitabını yap. Ee, yap o zaman. Ben bir şey demiyorum yani. Hepiniz yapmışsınız zaten bir hesaplar. Ben görüyorum. Hep herkes de var. Sende değil bir tek. Herkes de var.
Hı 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 hı.
Herkes de görüyorum.
Hı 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 hı. Hı hı.
E yapın. Beni ilgilendirmiyor. Ne yaparsın?
Ne görüyorsun beni rakip mi görüyorsun?
Ne?
Ne görüyorsun beni rakip mi görüyorsun?
Kimin?
Hesap yapmışsın diyorsun ya.
Yapmışsınız.
Evet. Dışarıyla alakalı hesaplar yaptım.
Rakip mi görüyorum?
Hesap yapmışsın diyorsun ya.
Ya yapmış herhalde e, bir şey hesaplarınız var ki yani onu anlamadım.
Hı hı.
Anlamadım yani.
Hı hı. Aylarca strateji ben yaptım ya.
Kuvvetli, lütfen yanlış anlama, sana bir şey söyleyeceğim. Yarışmanın ve bir bakar mısın, bir şey söylüyorum. Yarışmanın ve ilişkimizin sağlıklı ilerleyebilmesi için seninle mümkün olduğunca e, vakit geçirmemeye çalışacağım.
Tabii tabii e, bunu beni sevmeyenler de çok mutlu olacaktır zaten. Sen de onların desteğini çok iyi alacaksın. Aynen.
Onların desteğini mi alacağım?
Evet evet. Çok iyi dengede tutarsın. Hem sevenlerin hem sevmeyenlerin. Neymişim böyle?
Seni sevmeyenlerin desteğini mi alacağım?
Dengede tutarsın. Bir ümit ışığı da doğdu onlara şu an.
Seni sevmeyenlerin desteğini mi alacağım?
Bırakacağım dedin. Altar'la ikinizle ilgili çok değişik düşüncelerim var dedi.
Seni sevmeyenlerin desteğini mi alacağım?
Bir düşün bakalım. Bilemiyorum artık.
Kuretülen, e, sen e, sanırım sanırım e, sen hesap yapmakta e, ya, e, farklı hesaplar yapıyorsun kafanda galiba.
Tek yol buna çıkıyor çünkü. Bunu ben yapmıyorum.
E, beni sevmeyen beni sevmeyenlerin desteğini almayı düşünüyorsun dediğin kişiler zaten beni destekliyorlar.
Ben bunu olimpiyatlarda gördüm Semih.
Farkında mısın sen bunu? Bunu senin e, farkında mısın? Dediğin kişiler zaten beni destekliyorlar. Seni sevmiyorlarsa, sana tepkililerse atıyorum. Tamam mı? Bunu da tam net bilmiyorum.
Tamam işte daha çok desteklerler.
Tamam. Daha çok azı. Benim sence böyle bir şeye ihtiyacım mı var? Kuretülen.
Demek ki var.
Daha çok destek. Öyle mi düşünüyorsun? E, şu an senin yanında oturuyorum diye desteklerini çekiyor olabilirler mi acaba? Hani öyle bir şey olabilir mi acaba? Sen bunları yapmana rağmen ben seni sevdiğim kadın deyip hala arkanda duruyorsam acaba desteklerini çekiyor olabilirler mi? E, ben senin için her şeyi göze almış olabilir miyim? Hiç bunları düşünüyor musun?
Tabii tabii bu, bu hesabı bütün herkes burada yapıyor. Herkes yapmaya da başladı. Herkes yani. Burada seni çok seviyorum, seni çok seviyorum deyip ağlayanlar da yapmaya başladı bunu. Herkes yapmaya başladı yani.
Görüyorum yani ben bunu.
Ya Kuretülen ee, şunu anlayamıyor musun? Onu seven, bunu sevmeyen, şunu seven. Benim öyle bir şeye ihtiyacım var mı sence? Sence?
Bana göre yok.
İşte tamam. İşte kendi kafandan nasıl böyle şeyler çıkartıyorsun?
Bilmiyorum.
Ben diyorum ki yarışmanın iyi gidebilmesi için, ee, ilişkimizin zarar görmemesi için, burada çünkü çok değişik muhabbetler dönüyor, ortam çok gergin. Ee, senin ağzından böyle değişik laflar çıkmaması için, benim ağzımdan değişik laflar çıkmaması için biraz ee, birbirimize mesafeli olmamızda fayda var. Seni ben seviyorum ama biraz mesafeli olmamızda fayda var.
Ya tam mesafelisin.
Sen bunu alıp seni beni sevmeyenlere bilmem ne diyorsun bir şey.
Tamam, seninle vakit geçirmem, içeridekilerle vakit geçiririm. Bu kadar açık ve net yani.
Diyorsun ki beni sevmeyenlerin desteği bilmem.
Sonra sakın bana gelip niye Buket'le sohbet ettin, niye Bahadır'a laf söyledin deme yani.
Kuretülen, e, Kuretülen e, bir şey rica edeceğim.
Deme.
Bak beni değişik yorumlar yaptıracaksın sonra.
Boşluğumda beni bir boşluğumda bulup gelip beni tutarlarsa sakın bana niye onlarla konuşuyorsun, niye cevap veriyorsun diye sorgulamadan cevap verme o zaman.
Tamam o kız bana ne hakaretler etti, sana ne hakaretler etti. Eğer senin onunla konuştuğunu görürsem bu sefer e, karşı karşıya geliriz seninle. Çok açık bir şey değil mi bu?
Hangi kızmış bu?
Buket diyorsun mesela. Çok açık bir şey bu yani değil mi?
Buket de sen, sen neyine dokundu da sen bu ikide bir Buket bana bu hakaretler etti, sana da etti. Bilmem ne bilmem ne diyorsun yani.
E, Buket örneğini sen verdin.
Meral benim kadınlığıma laf etti be.
Buket örneğini verdin şimdi sen bana.
Ben sana Buket örneğini vermedim.
Vermedin mi?
Sen Buket, sen Buket, Buket'le konuştu.
Vermedin mi?
Kim ne dedim? Buket'le konuştuğunu görürsem dedim. Ben dedim ki Buket'le ne alıp veremediğim var dedim sana.
Kendin dedin. Tuvaletten sen şaka mı yapıyorsun? Kendin demedin mi?
Semih şimdi sen demedin.
Buketle içeride boşluğumu görürse Buket'le sohbet et, edersem bana gelip bunu sor.
Buket'le demedim. İçeride olur da birisiyle sohbet ettiğimi görürsem.
Buket demedin mi?
Buket olur, başkası olur, Bahadır olur, bilemiyorum artık kim olur.
Var mı?
Tuncay olur, Serkan olur, Noyan olur. Nasıl olsa burada herkes kafasına göre istediği kişiyle konuşuyor, sohbet ediyor. Bir problem yok yani.
Kim onlar?
Herkes. Herkes. Bak genel konuşuyorum. Herkes.
Bak
Kimsenin zerre duru, duruş sergilediğini düşünmüyorum.
sen şunu fark edemiyorsun galiba. Herkes diyorsun ama ben etmiyorum.
Evet, herkes.
Anladın mı?
Tamam, sen haricinde herkes.
Tamam ben etmiyorsam sen benim kız arkadaşımsan senin o şekilde bir sorumluluğun da var. Bunun farkında değilsin sen. Herkes ediyorsa senin etme gibi bir lüksün yok. Anladın mı? Ben etmiyorum çünkü.
O zaman o gelip bana o insanların da beni burada eleştirmeye hakkı yok.
Senin, senin, senin herkes gibi olma bir lüksün yok.
Anladın mı? Beni eleştirmeye hakkı yok.
Tamam eleştirdikleri
Bir hafta boyunca ben ağladım içeride.
tamam.
Aybüke'nin saçına maşa yaptım diye.
Hala Aybüke diyor bana ya.
Buket'in, Buket'le ilgili sürekli eleştirdiniz yani.
Bak Kuretülen, geçmişi geçmişte bırak. Niye bunları anlatıp duruyorsun? İkide bir önümüze getiriyorsun.
Evet, hala devam ediyor çünkü buna benzer olaylar burada devam ediyor.
Birbirimizi...
Meral'le devam ediyor, onunla devam ediyor, Bahadır'la devam ediyor. Ediyor yani, anlatabiliyor muyum? Ediyor yani. Buket'le devam ediyor. Ediyor yani. Anlamıyor ki reis yani, gidiyor yani cevap verme diyoruz. Alınıyor işte, zayıf, ne yapacaksın? Niye o zaman arkadaşım gidip sohbet ediyorsun ya?
Bağırma. Bağırma.
Sen ilk önce kendi duruşuna bak, ondan sonra bana cevap. Allah'ım yarabbim. Öteki geliyor diyor ki abi diyor ya işte ne yapacaksın işte evet diyor, alınıyor diyor. E sen gidiyorsun durup dururken laf atıyorsun.
Evet. Haklısın. Görüyorum.
Ve bunu hepsi yapıyor.
Görüyorum. Evet yapıyor.
Hepsi yapıyor.
Evet yapıyor. Kaan gitmiş az önce orada Tuncay'la dans ediyor. Yapıyor.
Etsin, onda bir şey yok. Onunki masumane. En azından o gidip hesap sormuyor.
Masumane mi? Masumane mi?
Evet.
Masumane mi?
Onun yaptığı bir şey değil.
E tamam yapıyor. Altar da yapıyor. Murat abi de yapıyor.
Burada kimse canını cicimli konuşup çamaşırlarını yıkayıp ya da işte ne bileyim kahvesini içmiyor yani. Herkes için söylüyorum bunu. Bir kişi için değil, herkes için söylüyorum, anladın mı?
E yapıyor. Ama bak ben yapmıyorum. Anladın mı? Benim Tuncay'la Muncay'la Bahadır'la işim olmaz. Kakara kikiri muhabbet ettiğimi göremezsin. Ama Altar olimpiyat ayağına herkese sohbet etti. Ilıman ılıman. Murat abi ara ara sohbet ediyor. Bunları söylüyorum zaten ben onlara. Onlara söylemediğim şeyler mi? Söylüyorum. Ama ben o, e, çok üstüne düşmem. Ben eleştirimi yaparım. Onlar da Altar acayip bir laf söyler. E söylerse o ceremesini o çeker zaten, anladın mı? Ama ben senin zarar görmeni istemiyorum. Anladın mı?
Altar geliyor diyor ki yok diyor benim diyor Meral'le ilgili problemim, ilk önce senin probleminden sonra benim Meral'le ilgili problemim oldu diyor. Ben de diyorum ki Altar diyorum senin diyorum ilk Meral'le problemin diyorum Ramazan ayında oldu. Ramazan gecesi sahurda oldu diyorum. Sana dansöz dedi diyorum. Ondan iki hafta sonra benimle bu kız bana takılmaya başladı diyorum. Bu birincisi. Dilay geliyor diyor ki abi diyor işte diyor ne yapacaksın diyor, alınıyor diyor, takılıyor bilmem ne cevap veriyor diyor. Gidiyor o laf söylüyor. İki dakika geçmeden.